Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle basketbol battle oynuyoruz. Hemen maça geçelim. Go play. Neutrons'da oynuyoruz ilk maçımızı. Hadi. Oo, ve aldık hava atışını. Bir üçlük. Girdi mi? Girmedi. Step back. Ah, bulamadık. Bloğu vuramadık. Bir üçlük denemesi daha. Bu da girmedi. Turnike blok. Yalnız bloktan direkt <laughs> eline aldı topu. Oy blok. Step back blok. <laughs> Çok pis blok yedik ya. Oy. Ve ah. Step back çok güzel. Ve ilk sayımızı yedik. O üçlük çok güzel. İlk yarı bitiyor, yedik. Diğer oyuncumuzu alalım oyuna. Lan niye zıplamadın? Ve sayı. Direkt. Ah. Girmedi. Turnikesi başarılı. 7-6 yaptı. Bir üçlük. Çok kötü. Bu ne ya? Bak bak bak. Oğlum öne geçti bak 8-7. İşte hemen bir turnikeye çıkalım. Lan bu ne oğlum, gücün yetmiyor lan daha senin. Bloğu koyamadık ama top hala bizde. Oha! O ne lan? Of, girdi çıktı. Lan. Ulan var ya. Ve adam 10'a 7. Bir üçlük atıp hemen şey yapmamız lazım. Uf ya, hep blok yiyoruz. Bu ne oğlum? Ha. Lan gerizekalı kazma. Ve yenilmeyelim. Bak işte. Ve oh be. Çok güzel. Yes. Of be, ne blok. Bak şimdi bu sizin için.
Ve yenildik ya, kesin yenildik. Al işte. Ulan ya, çok kötü yenildik. Hadi. Hadi bu sefer sizin için yeneceğim. İkinci defa yenildim. 8 galibiyet, 2 mağlubiyet. Yapacağımız takım fazla güçlü değil herhalde. Formaları bir değişik, X yazıyor. Kinetix mi yoksa? Oo, üçlükle başladık maça, çok güzel ama üçlük yemeyelim bir de. Of, yetişemedik, blok koyacaktım ve bir üçlük daha mı geliyor, geliyor mu? Gelmedi, blok geldi adamdan. O kazma nasıl atamadı? Bir blok yedik. Ah, blok koymamıza rağmen. Adam blok koymasına rağmen bizde. Of, çok güzel. Ve dribbling yapıyoruz, hadi. Step back. İlk yarıyı önde kapattık. Önceki maçtaki gibi o adamı bir daha ben oyuna almam. Çok güzeldi ama işte. Of, bu müthiş. Ya ben çok güzel turnike atıyordum, ne oldu? Ama oyunda güzel. Normalde hiç güzel turnike atamıyorum. Oy bak, bu da atamadı. Of be, girse ne güzel olurdu ve sayımızı yedik. 7-4 oldu. Of, çok güzel blok attı. Ah, fake. Of, blok. Bu ne lan? Al. Adam üçlük atmak istiyordur herhalde. Ve girdi. 9-4. Çok iyi. Girmedi, aferin. Oo. Oğlum, blok yorum off diyorum ya. Bak kaçıncı bloğun lan bu? Oğlum bak, bu maç gidebilir. Aa, düşük bil. Ah. Hadi at. Oğlum at. Hadi Allah rızası için. Al bak, böyle blok yersin. Ya bak. Gıcık kapmaya başladım. Atacaksın mı?
Yoruldum mu? Tamam hadi gittim. Gerizekalı niye o zaman şey yapıyorsun? Hadi yürü. Bu ne ya? Hep blok blok blok. Sıkıldım ama siz de sıkılmışsınızdır. Of. Oh be hele şükür. Bir ikimizden birisi sayı atsın da ama yenilmeyeyim. Oğlum kaç dakikadır sayı atamıyoruz lan. Tamam at. Ama sayı atma. Abi. Kesin yenileceğiz. Abi birisi girsin artık. Bu ne lan, kaç tane blok koydun? Lan yenileceğiz. Atış yaptırmak yok. Yes. Lan. Top almadı ya. Yes. Oh be turnike. 11-11. Blok. Şimdi bloklar bizden. Atarsak kazanıyoruz. Ve atamadık. Blok. Ya ne yapıyorsun oğlum? Bir blok daha. Lan yine blok ya. Ve yenildik. Allah'ım ya. Of. İkinci yenilgimiz. Bu kadar yeter. Hadi görüşürüz. Hep yeniliyoruz, hep yeniliyoruz. Bıktım lan.